5 yaşındaki kız çocuğu gördü her şeyi. Annesi gözlerinin önünde katledildi. Katil de yabancı biri değil, dedesi.
Bir kadın cinayeti daha işlendi bugün. Adres Ankara. Yüksek mühendis Başak Gürkan Arslan boşanma aşamasındaki eşinin babası tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Üstelik 5 yaşındaki kızının gözleri önünde.
Çocuk bağırıyordu anne, anne, anne diye. Maalesef çocuk da yanındaydı.
Başak Gürkan Arslan boşanma aşamasındaki eşi ve kayınpederiyle bir araya geldi. Aralarında tartışma çıktı. Kayınpeder Kudret Arslan gelinini 5 yaşındaki torununun önünde defalarca bıçakladı. Arslan yaralı halde yardım isterken peşinden gelen kayınpederi tarafından tekrar bıçaklandı. Başak Gürkan Arslan olay yerinde hayatını kaybetti.
Çığlıklar duydum. Kapıya kadar gittim. Kadın dışarı çıktığında kan revan içindeydi zaten. O arada kadının boynunu kesmiş. Ben kocası sanıyordum. Maalesef kayınbabasıydı.
Gelinini bıçaklayan Kudret Arslan ve oğlu gözaltına alındı. Arslan ilk ifadesinde geliniyle oğlunu aldattığını ve konuşmak için bir araya geldiklerini söyledi. Bu sırada kendisine hakim olamayarak cinayeti işlediğini iddia etti.
Beni bırakın, beni bırakın. Ben daha onun kolunun kanadını keseceğim. Namusunu temizliyorum diyor.
Başak Gürkan Arslan'ın acılı yakınları olay yerine geldiğinde ağıtlar gözyaşlarına karıştı. Annesi öldürülen 5 yaşındaki çocuksa devlet korumasına alındı.